Yalnız gideceğim dedi efendim, gelmeyin dedi.
Der, aramayın da der.
Evet. Yani aramayın demediler ama der gibi oldu tabii.
Yapar, onu da yapar. Hiçbir şey demez ama sen anlarsın.
A, e, nasıl?
Yani ölüm gibi bir şey olur ama kimse ölmez. Anladın mı?
Anlamadım efendim, özür dilerim.
Neyse sorun değil. Düz devam ediyorum değil mi?
Evet, evet düz devam ediyoruz. Bir saniye. Açmıyor.
Kimin evine gidildi peki?
Bir taksicinin evi efendim, ben de plakadan öğrendim. Emin Bey taşınabilir diyaliz makinesi bulmamızı istediler. Ben de hemen bütün bağlantılarımı kullanarak o sırada açık olmayan bir firmayı açtırdım. Emin Bey'in isteklerini yerine getirmek noktasında herkesi seferber ettim.
Aferin Ceyhun Bey. İyi yapmışsın. Da bu diyaliz makinesi nereden çıkmış durup dururken?
O bilgiye ben de ulaşamadım efendim. Düz devam, düz devam ediyoruz.
Yavaş.
Ah.
Baba!
Hamdü senalar olsun.
Beyefendi!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Oh yok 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 düştüm.
Ne oldu?
Bu nasıl olabilir? Kim, ne cüretle?
Düştüm.
Nereye düştün? Ne oldu?
Ne, ne dikiliyorsunuz? Hadi ya, ambulans çabuk!
İyi.
Helikopter Levent Bey!
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Hastaneye gideceğiz. Olur mu efendim? Ne demek gerek yok?
İyiyim, iyiyim.
Çekil, çekil.
Oh. Oh. Ah.
Yavaş, yavaş.
Oh. Yoksa iyi, iyi, iyi. İyiyim, iyiyim. Ah. Ah. Oh. Tamam, tamam, tamam.
Ne oldu abicim? Sen niye haber vermiyorsun bize? Ne oldu?
Ben ya, haber verecektim. Yani yukarıda Allah var. Haber verecektim ama amcaya ismini soruyorum. Öyle yüzüme bakıyor. Yani bir telefon numarası ver arayalım diyorum. Yok. Hiçbir şey hatırlamıyor. Arayacaktım ama yani üstünde başında ne var ne yok hepsini almışlar. Cüzdanını, şeyi, e, telefonu hiçbir şeyi bırakmamışlar. Ya ben de salak gibi heyecandan ismini sormayı unutmuşum.
Heyecanlanma.
Bir şeyden heyecanlanmış olabilir efendim. Söylemiştim ya, diyaliz makinesi getirmiştik.
Ha.
Benim hanıma diyaliz makinesi getirmiş, çok sağ olsun. Yani ben onu görünce, ben böyle olacağını bilseydim, ben böyle olacağını bilseydim gitmesine izin vermezdim. Kusura bakmayın.
Detay ver.
bir seksen civarı. Ne yüzüne bakılmayacak kadar çirkin ne de yakışıklı. Normal bir tip işte.
Kimdi bu adam?
En küçük kardeşin kocası beyefendi.
Büşra'nın.
Evet efendim.
Bir anlat bakayım sen bana.
Şimdilik bilgim bu kadar. Ahmet bir de ismi. Ahmet Kalkan.
Büşra'yı anlat. Ne var elimizde, ne biliyoruz hakkında?
Ne istedin gülüm?
Hiçbir şey.
Susadın mı? Su koyayım mı sana?
İstemiyorum.
Bir şey de yiyemedik. Tansiyonun düşer şimdi senin. Bir ara bir şekerine de baktıralım diyorum ben. Bundan sonra sen hiçbir şeyi dert etmeyeceksin. Hepsi bende gülüm. Bir şey demedin. Bir ekmek falan vereyim mi sana?
Babam gelsin de önce.
Ha.
Takım elbiseleri var efendim.
Ay şeytanın aklına gelmez şirkette kıyafeti ya.
Ama Allah razı olsun babamdan. Kapı dışarı etmedi ya beni.
Anne.
Ya bir tek babam da değil. Herkesten Allah razı olsun. En başta senden gülüm. Pişman oldum da geldim. Ama bak yukarıda Allah var. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gör bak. Tek tek anladım ben. Bütün hatalarımı anladım. Affettireceğim ben sana kendimi. Bekle de gör.
Yan yana.
Nasıl olacak bilmiyoruz.